Selamünaleyküm muhterem arıcı arkadaşlarım. Bugün 17 Aralık Salı günlerden. Yaklaşık 3 hafta civarında oldu zannediyorum. Arı kontrolleri yapamadım. Bugün fırsat buldum kendime göre arkadaşlar. Yani kontrol yapamadım derken bu keki vermiştim bir hafta önce ama böyle üzerine açtım, kenardan koydum, yani fırsatım olmadı. Öyle bir kontrol yapabildim yani. Kontrol değil de kek verebildim sadece. Kontrol olarak şimdi ana kontrolü, yavru kontrolü yapmaya çalışıyorum biraz. Olabildiğince arkadaşlar. Daha kıştayız biliyorsunuz. Ocak ayındayız ama maalesef bizim bu bölgede sıkıntımız bu zaten. Arı salgıma girmiyor. Uçuyor ve bal tüketiyor. Kendisini tüketiyor. Her zaman söylüyorum bunu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu bölgeye hangi arı gider aslında onu da takip etmek lazım. Şimdi Belfast kullanıyoruz. Sakinliğiyle, gelişmesiyle güzel. İlkbaharda bizim işimize yarıyor. Ama kışlatmaya gelince arkadaşlar durdurak bilmiyor. Sürekli olarak canlı duruyor. Yani salgıma girmiyor gibi bir şey bu bölgede. Efendim saf Kafkas da bulunduruyoruz ama o da ne yapıyor arkadaşlar? O da çok azalıyor. Yavrudan kesiliyor. O da salgıma girmiyor ama yavrudan kesiliyor. En azından Belfast'ın o anlamda bir avantajı, üstünlüğü var gibi gözüküyor bize göre. En azından geleceğini devam ettirme noktasında bir gayreti var. Yani yavru yapıyor. Yavru yapıyor ve arısını muhafaza etmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bu arımıza bakacağız arkadaşlar. Köpükle mümkün mertebe sıkıştırıyorum arıyı.
Bu çerçeve çok iyi bir çerçeve değil çünkü kavisli üst çıtası gördüğünüz gibi. Ama göz balı var. Sırlı balı var son çerçevede. Arkasında göz balı yok. Arkadaşlar, o nedenle bunu alsın diye bıraktım ama çekmekte çekmedi onu ileriye doğru. Bir diğer çerçeveye, ikinci çerçeveye bakıyorum arkadaşlar. Evet, bunda polen var arkadaşlar. Arka tarafında da polen ve bal var biraz. Körüğümüzü iyice bir çalıştıralım. Evet, üçüncü çerçevemizi alıyorum arkadaşım. Evet arkadaşlar. Üçüncü çerçevemizde durum ne bakalım. Maalesef bunda da polen var ama arı azalmış bayağı. Yani bahar gibi, yaz gibi her ne kadar yavru atıyorsa da yetiştiremiyor yani. Bir bakalım bu çerçevede ne var arkadaşlar. Gayet güçlü bir çerçeveydi, arıydı bu arımız. Yani bal sökmeye çalışıyor o da yukarı şeyden. Yarı yarıyadan aşağı düşmüş en son kontrolümden sonra arkadaşlar. Henüz yavru da bulamadım ama ana burada arkadaşlar. Ana küçülmüş bir vaziyette. Neden? Neden yumurta atmadı bu arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Şimdi buna hafiften bir şurup vereceğim.
Bakalım yumurta atacak mı arkadaşlar? Bunun anası bu yazın çıkmıştı yani. İlkbaharda. Evet, ana burada arkadaşlar. Bir şurup verirsem ona zannediyorum yumurta atar bu. Yani bu durumda atması da lazım. Çünkü bu arıyla birlikte bu baharı görmesi biraz zor. Evet arkadaşlar. Arı huysuzlandı biraz. Yapacak bir şey yok başka. Dediğim gibi biraz şurup verip yumurta atmasını sağlayacağım. Yani bu arıyla bu arı bahara çıkmaz diye düşünüyorum. Yani şu mevcut arı biraz zor çıkar. Onun için biraz yeni yavru atması lazım, koyması lazım arkadaşlar. Bunun durumu gayet iyiydi daha önceki kontrollerimde arkadaşlar. Genç bir anası var. Gayet güzeldi. Ben bundan çerçeve alacağım mı? Almayayım bunu da. Köpükle nasıl olsa şey yapacağım. Şimdi bunu böyle kenara çekeyim. Ve biraz şurup vereyim ona arkadaşlar. Az bir şurup verdim. Yarım litreden daha az. Şimdi cumartesi günü sağlık olursa tekrar kontrol edeceğim bunu. O günkü durumuna göre bakacağım. Ana kontrolünü, yavru kontrolünü tekrardan yapacağım arkadaşlar. Ve gerekirse o zaman çerçeve çıkartacağım bundan.
Şimdilik yapabileceğimiz bu arkadaşlar. Eğer nasibimiz varsa arkadaşlar bahara çıkar. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Evet, elimizden de bu geliyor ancak. Genelde hep böyle zayıf çıkıyor. Bazı işte tek tük güçlü, kuvvetli kolonilerde oluyorsa da bile çoğunlukla zayıf çıkıyor arımız bahara arkadaşlar. Çünkü sonbahar ve kış işte dediğim gibi aralığın 17'si bugün 17-18 derece sıcaklık. Önümüzdeki günlerde yine aynı şekilde 10 gün, yaklaşık 10 gün hava sıcaklıkları çok yüksek. Dolayısıyla bu arı uçacak. Uçunca arkadaşlar ömrünü tüketiyor. Balını tüketiyor. Yani durum bu. Peki, hoşça kalın diyorum. Hayırlı günler diliyorum.